Feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin, senin sevgin bu dünyada, dünyada. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin, senin sevgin bu dünyada. Ne Beşiktaş ne de Fener, Cimbom analarını siker. Onların hepsi kahpeler, kahpeler. Alkışlayın ulan ibneler, ibneler. Bunların hepsi kahpeler, kahpeler. Alkışlayın ulan ibneler. Haydi bastır şanlı Cimbom, bu sene sensin şampiyon. Taraftarının uğruna, uğruna ölümüne saldır Cimbom, Cimbom. Taraftarının uğruna, uğruna ölümüne saldır Cimbom. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Seni ileriden çekeceğim usta. Seni çekiyorum zaten.
Cimbom'um sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez senin sevgin, senin sevgin bu dünyada, dünyada. Hiçbir şeye değişmez senin sevgin, senin sevgin bu dünyada. Ne Beşiktaş ne de Fener, Cimbom analarını siker. Bunların hepsi kahpeler, kahpeler. Alkışlayın ulan ipneler, ipneler. Bunların hepsi kahpeler, kahpeler. Alkışlayın ulan ipneler. Haydi bastır şanlı Cimbom, bu sene sensin şampiyon. Taraftarının uğruna, uğruna ölümüne saldır Cimbom, Cimbom. Taraftarının uğruna, uğruna ölümüne saldır Cimbom.